Arkadaşlar merhaba. Balçova Kapalı Pazar yerine geldim. Burası Sakarya Caddesi'nin üstünde olan bir pazar. Buraya pek gelmiyorum. Ama bugün işim var. Bir iki bir şey almam gerekiyor. Hem alışveriş yapalım hem de hep beraber gezelim.
Bir buçuk yüz lira hamsi.
Sardalya seksen liraymış. Yarım kilo kırmızı tatlı biber yirmi lira. Hepsi yarım kilo arkadaşlar. yirmi beş lira. Biberler otuz beş lira. Patlıcan yarım kilo yirmi beş lira. Salatalık yirmi lira yarım kilosu. Domates otuz beş lira. Normal salatalık yirmi lira. Biraz önceki Çengelköy'dü galiba.
Aynı yenge bu yedisi bu orta boyu. Tad olarak değil, boy olarak değişiyor.
Kestane iki yüz liraymış arkadaşlar.
Ne kadar olsun?
Mantar yüz lira. Enginarlar çıkmaya başladı. Enginar ne kadar? Tamam, sağ olun. Bunlar da bu senenin mi? Yeni mahsul mü bunlar da? Ne çabuk çıkmış. <laughs> Çok çabuk çıkmış. Teyzemin kendi ürünü herhalde. Otlar. Ay. Kırmızı pancar on beş lira. Bu yediklerin altındaki pazarda on liraya satılıyor her hafta. Bu pazar biraz pahalı oluyor arkadaşlar. Burada da yirmi liraymış.
Markette daha ucuz. Marketten almak daha mantıklı bu durumda. Pancar markette on lira, burada yirmi lira. Kırmızı pancar.
on lira kereviz, on lira.
Bu ne, kereviz mi bu?
Kereviz.
Niye bu kadar küçük?
Organik olduğu için çok ayarlıyorsun. Yumurta otuz tane yüz on lira. otuz tane yüz on lira.
Ürünün ne kadar diyorum, adam cevap bile vermiyor. Abi.
Tanesi beş lira mı? Tanesi beş lira mı? beş lira mı tanesi? Tanesi beş lira.
on beş, on beş. beş lira abla, beş lira.
Tamam, sağ olun. Markette havuç on, on beş lira, burada yirmi lira. Şalgam ne kadar? Şalgam ne kadar? Bakar mısın? Şalgam ne kadar? Şalgam yirmi lira. Beyaz lahananın tanesi otuz lira. Ben dün iki tane bu büyüklükte iki tanesine yirmi beş lira para verdim. Bu pazar gerçekten çok pahalı arkadaşlar diğer pazarlara göre. Diğer pazarlara da gidiyorum. Bir zeytinlere bakalım.
Arkadaşlar, şurada kapı yazı ver.
Şu tarafta da giyim pazarı var. Ama az bir şey var arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Şimdi yürüyen merdiven var bu pazarda. Yürüyen merdiven değil de yürüyen yol. Onunla üst kata çıkıyorum. Yukarısı biraz daha ucuz olabilir.
Bu kapalı pazarlar aslında hiç güzel olmadı. Açık pazar daha iyi. Bütün her yeri kapalı yaptılar. Gerçi yağmurdan, güneşten korunmak için iyi de.
Buradan şey alacağız kanka. Bu da poz ver. on beş lira buyurun.
on beş lira. Elma on beş liraymış. Şöyle bir dolaşalım arkadaşlar.
Marul on beş, marul on beş.
Marul on beşmiş.
Marul on beş, marul on beş, marul on beş.
Limon on lira arkadaşlar. Biraz sonra bir limon alayım.
Alın seçin haydi, al seç, al seç, al seç, al seç haydi.
Havuç yirmi lira.
Oğlum adam gibi durmuyorsunuz ki.
Yani marketten hiçbir farkı yok. Ha diyeceksiniz ee, üretici de kazanmıyor. Gerçekten öyle ama mecburen her şeyin nerede ucuzu varsa oraya gidiyorsunuz. Pırasa yirmi beş liraymış.
Havuç yirmi, ıspanak yirmi, brokoli de yirmi, pancar da yirmi. Her şey düştü, her şey. Her şey düştü.
Asya gel. Asya buradan gidiyoruz.
Abi düştü, düştü, düştü. Hadi bakalım.
Elma on beş lira arkadaşlar. Arap kızı mayhoş elmaymış. Turpot on liraymış arkadaşlar. Turpotunu haşlayıp salatasını yapıyoruz biz. Şöyle devam edelim. Kırmızı biber yetmiş liraymış. E normal yani, bu zamanda kırmızı biber mi olur? Patlıcan altmış lira. Zeytinlere bakalım.
Bahçesi bizim bahçesi. Kökü bizde kökü.
Abi hoş geldiniz. Merhaba.
En ucuz zeytin yüz yirmi lira. Şöyle bakalım.
Milas çizme var mı?
Var abi.
O mayhoş olanlar ya.
Arkadaşlar devam edelim. Yeşillikler beş lira. Bakayım nasılmış. Patates yine çok pahalı. Patates memleketinde, daha doğrusu her şey çok pahalı da artık limonlar iyiymiş. Devam edelim arkadaşlar. Bu neymiş? O ısırganmış. Isırgan demet on lira. Elimi de ısırdı vallahi.
Ama kaç para?
Domates kilosu yirmi beş liraymış. Tatlı biberin yarım kilosu otuz lira arkadaşlar.
Şeylere bak. Brokoli, salatalık, domates.
Bak portakal dört kilo elli oldu ha. Portakal dört kilo.
Bak orada da beş.
Al anne, poşetimizde var zaten.
Paşam paşam.
Aferin kızıma bak öyle. Poşete gerek yok canım. Anne koy şunun içine.
Elim dolu yapsana bana da ya. Maydanoz, dereotu, nane.
Anne beş daha ver o zaman.
Değil ablam, o benim değil. Ne kimden şey yaptın kimden? Benim değil. Yanlış verdim herhalde. Ben üç demet aldım, daha vermedim ben parayı.
Bu tere mi?
Daha ben vermedim.
Tere arkadaşlar, maydanoza benziyor.
Dereotu, maydanoz, nane. Bir tane dereotu koy, yirmi olsun.
Ben de maydanoz alayım. Al. Bir maydanoz, bir tere alıyorum arkadaşlar.
Evet, çayır, domates, salatalık otuz beş. beş lira var mı abla?
Pazardan çıkıyorum arkadaşlar.
Ablam buyurun. Buyurun efendim.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.